Şehnaz Hanım merhabalar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki isterim. Uzun yıllar sağlık sektöründe sağlıkçı olarak, bir çalışan olarak hizmet verdim. Fakat güzellik sektörüne her zaman bir merakım vardı. Güzellik sektörüne olan merakımı sadece güzellik, yani görüntü olarak değil, aslında cildin sağlığı ya da oluşabilecek handikaplar, kontrendikasyonlar, birçok şeyi göz önünde bulundurarak aslında merakım vardı.
Bu işi nasıl seçtiniz? Nasıl karar verdiniz?
Aslında şöyle, çok ani bir karar olmadı benim için. Çünkü ben alışkanlıklarıma çok bağlı biriyim. Ee, uzun e, bir iki sene sürdü bu süreç içerisinden çıkmam. Çünkü düşünsenize, bir sağlıkçısınız, rutininiz var, hastaneye gidiyorsunuz, insanlara, hastalara faydalı olabilmek için işte her gün yaptığınız rutinin dışına çıktığınızda ben ne yapabilirim acaba? Kendimi başka hangi sektörde bulabilirim noktasında birazcık tıkanmadım değil. Fakat uzun uğraşılarım sonucunda konfor alanımı terk ettiğim an bazı şeylerin bana sunulduğunun farkına varmaya başladım. Konfor alanını terk etmek derken aslında işten istifa etmek bu benim için. İşimden istifa ettiğim gün, ertesi günü hemen bir güzellik merkezinde işe başladım. İlk gittiğimde karşılaştığım ortam gayet sıcak. Normal sizlerin her zamanki gittiğiniz işletmelerde karşılandığınız gibi keyifliydi. Fakat işin mutfak kısmını öğrenmeye başladığımda bazı gerçeklerle karşılaşıyorsunuz. Bu ne demek? Aslında e, hizmet esas değil, çoğu işletmede para esas e, hizmetin verildiği. E, buradan kendime ileride bir işletmem olur ise sadece para esas değil, hizmet esas bir işletme yapacağım olgusunu kendime dayattım. Ve bu hataları ben yapmayacağım şeklinde yolculuğuma devam ettim. Sonrasında dermatoloji kliniğinde çalıştım. Ee, ve bir süre sonra artık kendimde o potansiyeli görmeye başladığımda dedim ki ben insanlara dokunmaktan çok keyif alıyorum. İnsanların o vermiş olduğum hizmetin karşılığında bana geri dönüşlerin olumlu ve pozitif ve güler yüzlü olmaları beni çok mutlu etti. O yüzden e, ben de buradayım. Var olma e, savaşını kendi işletmemi açarak üç buçuk senedir sürdürmekteyim. Çok da güzel insanlarla yolumuz kesişiyor sektörde. Kadın olgusunu, kadının duygusunu bu işletmede, özellikle kendi işletmemde e, hizmet verirken bir taraftan sizleri dinlerken aslında kadının ne kadar değerli, ne kadar kıymetli bir varlık olduğunu anladım. Sizlerle yapmış olduğumuz sohbetlerde günün sonunda hepimizin ortak duygularının olduğunu fark ettim.
Bir kadın girişimci olarak yaşadığınız zorluklar nelerdir?
Elbette ki müthiş zorluklar var.
Ee, şöyle kendimi şöyle tanımlayacak olursam aslında e, stresli bir gün ve an geçiriyorsam e, aşağı indiğimde gelen danışanıma onu o stresimi yansıtmamak için, çünkü neden? Çünkü o bir saat keyif almaya geliyor. Maskelediğim olmuştur. Stresimle nasıl başa çıkıyorum ya da karşılaştığım stresli durumlar nelerdir diye sorarsanız ben her zaman mükemmeli arayan biriyim. Bu beni çok yoruyor. O yüzden hep kendimi şöyle tanımlarım. Benim pek rahatım yoktur. Ee, ama hayatınızda bir şeyi istikrarlı bir şekilde yapmaya devam ederseniz bunun gerçekten geri dönüşlerini alıyorsunuz. Bu şunun gibi bir şey. Defalarca denedim. Yani şikayet enerjisine girmemeye çalışıyorum. Ee, çevrenizde çok duyarsınız. Defalarca denedim ama olmuyor. Değil. Bence sistemde bir sıkıntı var ya da sizin gerçekten o şeyi isteyip istemediğinizle ilgili içinizde bir sıkıntınız var gibi. O noktada bir kadın girişimci olarak aslında daha eril bir toplumda yaşadığımız için erkeklerin daha çok geçmişe bakarsak siyasette olsun, işte ticarette olsun daha çok aktif olduklarını bildiğim bir dönemde bir kadın girişimci olmak bazen bizi zorlayabiliyor. Hatta daha böyle eril enerjinizi yüksek tutmanız gereken durumlar olabiliyor. Bir savaşçı gibi. Ama bu noktada günün sonunda bir şeyleri başarabiliyor isek bence biz de toplumda bir yer ediniyoruz demektir.
Bu işletmenin en zor kısmı nedir? Hizmet sektöründesiniz.
Duygularına ket vurmak. Yaşadığın duyguya ket vurmak. Yani kapıdan içeri girdiğiniz anda bütün her şeyinizi kapının dışına bırakıp bir asker gibi üniformanızı giyip günün akışında kaybolmak.
Bize güzellik sırları hakkında bilgi verir misiniz?
Güzellik sırları geçmişten bu yana sosyal medyada özellikle son günümüzde herkes bir şeyler anlatıyor, ben de dahil. Herkes içeriklerle ilgili, cilt bakımlarıyla ilgili herkes mükemmeli yakalamaya çalışıyor. Açıkçası bir sağlıkçı olarak e, ve bir kadın olarak kendimde de ufak tefek minik kusurlarımla barışmayı ve yolculuğumda yaşıtlarımın arasında minimal de olsa daha sağlıklı ilerleyebilmeyi kendime öğrettim. Bu noktada daha mükemmel olmak adına gerçekten artık toplumumuzda dolgular, botokslar, işlemler o kadar çok şey var ki size tavsiyem ayda bir rutin bir cilt bakımı, cildinizi temizletmek, nefes almak. Evde de yapmış olduğunuz minik rutinlerle gerçekten cildinizi belli bir yere taşıyabilirsiniz. Bunun yanında beslenmenizi, yaşam standartlarınızı yükseltmeyi, sporu, egzersizi, kötü alışkanlık bunları saymıyorum bile. Bunlar zaten artık hepimizin sosyal medyadan edindiği şeyler. O yüzden evde de danışanımı buraya geldiğinde beni danışanlarım bilir. Bunu kullan, bunu kullan, bunu kullan, şu serumu kullan yapmam. Çok fazlaca danışanı boğmak istemem. Geceye bir serum, Gündüze bir serum, bir kreminiz, bir de güneş koruyucunuz olsun. Keyifli yolculuğunuz olacaktır. Sadece bu ürünlerle ilgili şunu söyleyebilirim. Klinik araştırmaları olan ve üzerinde değerleri olan ürünlerle ilerlemeniz. Onun haricinde istatistik yapacak olursak en çok karşılaştığım durumlardan biri de genelde son iki yılda benim danışan profilimin her ay bir rutinin oturttuğunu görmekteyim cilt bakımı ile ilgili. Fakat bazen şunu çokça görüyorum. Cildiniz kötü olunca ziyaret etmektesiniz bizleri. Bu da ne gibi? İşte akneler çıktığında ya da akne öncesi tırnaklamışız, lekeler, izler kalmış çenemizde, yüzümüz çok dolmuş, milyalar oluşmuş, siyah noktalar oluşmuş ve geldiğinizde ben şu şu ürünleri kullanıyorum. Gerçekten kullandığı ürünler çok müthiş ürünler olabiliyor. O zaman bu ürün neden cildine faydalı olmamış noktasında hep şunu savunurum. Her bir gözeneğinizi bir çanak gibi düşünürseniz bu çanağın içi yağla dolu olduğu zaman ya da milya siyah noktayla dolu olduğu zaman siz dünyanın en pahalı ürününü de kullansanız efektif bir şekilde sonuç alamayacaksınızdır. O yüzden lütfen ayda bir kendinizi ödüllendirin derim. Çalışıyorsanız ya da çalışmıyorsanız hiç fark etmez ama her ayın belli bir gününde, çünkü yirmi sekiz günde bir cilt dolar, nasıl ki hamama gidip ölü derimizi, kirimizi atıyoruz, bu da aynı şekilde cildin sağlıklı, canlı, pembe görünmesini sağlayacaktır.
Merkezinizde güzellik için yapmış olduğunuz işlemler nelerdir?
Birçok işlem var merkezimizde. Fakat ben açıkçası birçok işletmenin farklı alanlarda, tek bir alanda parladığını görüyorum. Örnek veriyorum, bir işletme bölgesel zayıflama alanında çok fazlaca aktif, bir işletme tırnak alanında. Böyle olmasından da yanayım açıkçası, daha sağlıklı buluyorum. Ben de merkezimde daha çok cilt sağlığı, cilt bakımı ve yanında lazer hizmetleri ve bunun yanında da G beş hizmetleri vermekteyim. Özellikle lazerle birlikte iğneli epilasyon işlemi de veriyoruz. Ama olabildiğince cilt bakımına yatırımımı yaptım. Gerek cihaz gerek ürün yelpazesi olarak. Neden cilt bakımı? Çünkü cilt bakımı yapmayı çok seviyorum. Cilt benim için ciltle dans etmek, o cildin ihtiyaçlarını belirlemek birlikte, o cildin ihtiyaçları doğrultusunda güzel bir sonuç elde etmek, hatta sizlerin hem cinslerinizden, yani biz birbirimize dışarıda kadınlar olarak daha çok dikkatli bakarız. O işlem sonrasında hemcinslerinizden özellikle güzel geri dönüşler alıyorsanız bu da benim için aslında canlı bir referans demek.
Peki bu işin en zor tarafı nedir? İnsanlar e, tercih ederken neye göre güzellik merkezi tercih etmeliler?
Şöyle, referanslı geliyorsa kişi gerçekten e, bu benim için tabii ki daha kolay oluyor. Çünkü refere edilmişim, birisi benimle ilgili olumlu bir şeyler söylemiş ama e, ben yine de geldiği zaman cildinde ne gibi sorunlar varsa, problemleri varsa kendisine birebir anlatmaktayım. Hatta anlatırken şunu derim, X bir yere gittiniz diyelim. Belki o gün siz on ikinci cilt bakımısınız. Cilt bazen uzman tarafından kaçırılır.
Yemek tarifi yapıyormuş gibi kişi bazen o ciltte roza mı var, akne mi var, milya mı var onları kaçırır. E, o yüzden kişinin daha çok, danışanımın daha çok bilinçli olmasını isterim. Bana çok soru soran danışandan tam tersi çoğu kişi belki haz almayabilir ama ben müthiş keyif alıyorum bundan. Çünkü soruyor ise cildiyle ilgili bir derdi var demektir benim için. Bir de e, Google yorumları çok şeffaftır. Google yorumlarını baz alabilirsiniz. En önemli şeylerden biri de kullanmış oldukları ürünlerin markalarıdır. Bu markaları araştırabilirsiniz. Ama her zaman şunu savunurum. Özellikle lazer cihazı ile ilgili, lazer danışanı bir fikir almak istediğinde yetkinlik, uzmanın tecrübesi, uzmanın bilgisi sizi gerçekten bir yere taşır. Sadece o markayı kullanıyor ya da sadece o cihazı kullanıyor ise iyi bir işletme olduğu anlamına gelmez. Bunların hepsi bir bütün. Size vermiş olduğu hizmetin kalitesi, size vermiş olduğu hizmetin değeri, kişinin kendi yetkinliğini sizin cildinizde gerçek anlamda kullanabilmesi ve sizinle samimi olması. Samimiyet de çok önemli. Çünkü sadece sizi para gibi görüyor ise ve siz de bunu hissediyor iseniz bu da çok yanlış benim açımdan. Çünkü biz ne dedik? Refereyle çalışan bir işletmeyiz aslında.
Sosyal medyanın bizlere dayattığı güzellik algısı kafa karıştırıcı olabiliyor. Gelen danışanlarınıza bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
E, tabii ki her, hepiniz, her biriniz her şeyi bilmek zorunda değilsiniz içerikleri e, ya da birçok cilt bakımı ile ilgili detayları ama şu tavsiyede bulunabilirim. E, dediğim gibi biraz önce de bahsettim. Markalara, çalışmış olduğumuz markaları göz önünde bulundurun. Çünkü bir işletmeci iyi bir markaya yatırım yapıyor ise sizi önemsiyor demektir. Bu sektörde geçmişte en çok duyduğum şeylerden biri, daha önce çalışmış olduğum birkaç merkezde, uygun ürün koy, çok para kazan. Bu kafalarda değilim. Eğer bir savaşçı gibi hissediyorsanız kendinizi, o savaş donelerinizin sağlam olması gerekiyor. O yüzden edinmiş olduğumuz o cihazlar, malzemeler benim için çok kıymetli. Bunlara dikkat edilmeli. Onun haricinde görülebilmek, görülmek aslında çoğumuzun derdi. Göstermek, sosyal medyada o yediğimiz yemeğin görüntüsü ya da işte giydiğimiz kıyafetin görselliği ya da o günkü makyajımız. Bunların hepsini bir yana koyacak olursak güzellik bence bütünseldir. Sadece güzellik derken o derinin, cildinizin ışıldaması, parlaması değil. Aslında siz iyi bir insan ya da kaliteli bir yaşam standardı olan bir insan mısınız? Ben, benim güzellik anlayışım bu. Daha önce çalışmış olduğum bir klinikte bir hekimin şunu söylediğine şahit olmuştum ve aslında haklı da buldum.
on sekiz yaşında birinin işte bir fotoğrafla gelip dudaklarıma bu dolguyu yapar mısın dedi ama dudak hacminin ona müsaade etmediğini hekimimin söylemesine rağmen istediğini ve hekimim şunu söylüyor: ben yapmasam başka biri yapacak. O yüzden sosyal medyanın getirdiği bu dayatmayı gerçekleştirelim derken ya da güzelleşelim derken komik durumlara da düşebiliyoruz çoğu zaman. O yüzden minimal ilerlemekte. yirmi beş yaşından sonra kolajenimiz azaldığı için yirmi beş yaşından sonra belki daha çok iğneli işlemlere, kliniklere başvurmak gerekebilir. Onun öncesinde her zaman rutininizde yapmanız gereken şeylerde biz varız. Bizlere uğramayı her ay ihmal etmeyin. Güzel sektörü olarak bu arada sektörümden muzdarip olduğum yönler de var bulunmuş olduğum sektörde. Ne gibi? Artık, artık hepimiz çoğu zaman görev tanımlarımızın dışına çıkıyoruz ve ben bunu çokça duyuyorum. Hatta işte birkaç danışanım bana şunu dediğini biliyorum. Sen sağlıkçısın, sen neden yapmıyorsun? Botoks neden yapmıyorsun? Dolgu neden yapmıyorsun gibi. Ben haddimi bilirim. Aslında bizim işimiz ciltse, bizim işimiz sizin işte lazeriniz, kılınızsa, bizim işimiz sizin bölgesel olarak zayıflamanızsa, tırnağınızsa, bizler bu noktada bence en iyi yakalamalıyız. Ee, onun haricinde yapılmış olan o iğneli işlemlerde artık güzellik sektöründeki o kişileri suçlamayı bıraktım. Talep edenleri suçluyorum. Yani kimi? Sizi. Ee, tercih ettiğiniz o e, merkezlerde yaptırdığınız o işlemler, ürünler emin olun orijinal değil. Zaten çoğu hekim bunu T C kimliğiyle alıyor. O yüzden lütfen sapla samanı ayıralım. Kendi cildinize değer verin. Uygun fiyatlı veya ucuz cebinizden çıkacak olan düşük bir maliyetle eğer wow bir güzellik edinmek istiyorsanız sonucu hüsran olabilir. Buna da çok dikkat etmelisiniz. Hatta yapılmış olan işlemin sonrasında belki muhatap bulamayabilirsiniz. O yüzden iğneli işlemlerinizi doktor kliniklerinizde yapmanızı öneririm tavsiye ile. Cilt kalitenizi artırmak bizde.
Peki Şehnaz Hanım, bize son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak söylemek istediğim tek şey şu. Bir slogan olsaydım ne olurdum? Herkesin güzelliği kendine.
Peki kanalımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. Çok keyif aldım. Herkesin gününün güzel geçmesi dileğiyle.
Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.